Sevgili Cemile arkadaşım, bir eğitimin daha sonuna geldik.
Evet hocam.
Umarım geldiğinize değmiştir. Ta Ankara'lardan buralara kadar geldiniz.
Evet.
Eğitimle ilgili görüşlerini almak istiyorum.
Hocam iyi ki gelmişim. Türkiye'nin bir numarası ya da dünyanın bile.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ben bu kadar detaylı ve net her şeyin içeriğini öğreten bir hocamız olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bilmediğim şeyleri öğrettiniz.
Podoloji okuyorsun zaten.
Evet.
Podoloji öğrencisin ama birkaç tane üniversite daha bitirdin herhalde, değil mi?
Aynen. 3 üniversite bitirdim ama podoloji bölümü ve refleksolojiyi birleştirmeyi düşünüyorum.
Çok güzel, harika.
Ve birebir birbirini etkilediği için <laughs> bu konuda teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Çok büyük kazanımlar sağladım. Kitaplarımızı aldık.
Hı?
Kitaplarınız bizim için hayat boyunca bir rehber.
Başucu kitabı gibi değil mi?
Evet.
Evet.
Her şeyi anlattığınız gibi yazmışsınız ve unutamayacağımız bilgiler eklemişsiniz. Öğrendiğimiz refleksoloji bilimi çok önemli bir bilim. Bunu içine girdiğimizde anlıyoruz.
Aynen öyle.
Bazı hastalıkların şifası evet kimyasal yollarla sağlanıyor dışarıda ama bu diğer organlarımıza zarar veriyor.
Aynen.
Tamamen sinirlerle en ince noktalarına kadar öğrettiniz bu bilimi bize.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Vazifem.
Sizinle tanıştığım için çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
<laughs> Ömür boyu bu engin bilgilerinizden gerçekten faydalanmak istiyorum.
Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Sizi bırakmayacağım.
<laughs> Canım benim, ben de sizleri bırakmayacağım.
<laughs>
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Her zaman arkanızdayım zaten.
Çok memnun. Çok memnun oldum hocam.
Ben de çok memnun oldum.
Çok güzel ağırladınız bizi. Ankara'dan geldim ama kendimi evimde gibi hissettim gerçekten.
Bergama'yı da gezdik. Minik bir Bergama turu da yaptık, değil mi?
Evet. Evet.
Yani kaşla göz arasında antik kenti, antik şehri de geçtik.
Evet.
Çok güzel geçti.
Evimde gibi hissettim.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim ben de.
Çok güzel.
İyi ki varsın.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Çok memnun oldum hocam.
İyi ki tanıdım hepinizi. İyi ki varsınız.